Hangi okulumuz yarışmaya başlayacak kura ile belirlemek için grup başkanlarını çağırıyoruz.
Tuşba yapar. Her zaman diyoruz. Tuşbalılar yapar. Onun için bugün e, iki önemli okulumuz, iki önemli konuyu burada bizlerin önünde münazara edecekler. Şimdi münazara münakaşa değildir. Münazara tartışma değildir. Münazara cedelleşme değildir. Biliyorsunuz eski dilde biliyorsunuz cedelleşiyor. Yani bir fikri, bir fikre üstün bir düşünceyi anlatırken farklı yöntemler kullanırsa buna cedelleşme, tartışma, münakaşa. Her ortamda olur bunlar. Hatta Latince'ye gidersek diyalektik. Diyalektik demek dia, lisan, dil, etikte biliyorsunuz nutuk. Şimdi bu kardeşlerimiz diyalektik yapacaklar, münazara yapacaklar ama asla tartışmayacaklar. Hocalarımız, jürilerimiz ona göre puan veriyor. Tabii bize kalan hem jüriyle birlikte dinleyicilerimiz de buradaki kardeşlerimizin neticesinde birisi başarılı olacak bir okulumuz. Çünkü puan veriyorlar. Bizim de en büyük özelliğimiz tarafkir olmayacağız. Kendi okulumuz dahi kaybetse alkışlamayı bileceğiz. Sevgili öğrenciler, en büyük hastalık bu. Tarafkirlik. Yani bir takım tutar gibi biliyorsunuz futbol maçı olur. Orada Fenerbahçe altı tane gol atıyor. Bizim öbür taraftaki vatandaş kalkıp alkışlamayı kendine zül görüyor. Ya da Beşiktaş altı tane atıyor. Öbür takım ya da Galatasaray, bir de Trabzon kaldı değil mi? Şimdi bunların hangisi olursa olsun arkadaşlar, tarafkir olan adam kaybeder. Neden? İçi içini yiyecek. Yani karşıdaki başarıyı değil, dikkat edin, kendi takımı dahi olsa arkadaşlar kaybediyorsa kazananı alkışlayabilmek, o fair play dedikleri özellikle her hususta hakkı, adaleti teslim etmek. Bugün özellikle öğrencilerimize biz bunu görmek istiyoruz. Dünkü, daha doğrusu geçen haftaki e, tartışmada hoş olmayan, daha doğrusu münazara diyelim pardon, münazarada hoş olmayan taraf jüri üyemiz sonucu açıkladıktan sonra kaybeden takım sanki kazanmışlarmış gibi, ya biz de dinliyorduk onları, hepimiz dinliyoruz, ehli vicdan olmak lazım. Elimizi vicdanımıza bırakmak lazım.
Çünkü burada konuşan kardeşlerimiz cümlelerin sonunu getirebiliyorlar mı? Fikirlerini ispat ederken karşı fikri dinleyip onları hakikaten fikirlerle, karşı fikirle onları susturabiliyorlar mı? O çok önemli. Onun için biz Tuşbalıların, Tuşbalı gençlerin bu yaşta, bu çağda, bu dönemde en güzel özellik olan münazarayı ve en önemlisi karşılıklı konuşup hakkı kabul etmeyi. Bakın özellikle bir e, ayet-i kerime olsa gerek, yanlış hatırlamıyorsam, diyor ki haklı dahi olsanız, haklı dahi olsa eğer karşı fikre karşı sabredebiliyorsa cennette bir köşk kendilerine tanzim edilir. İşte burada bizler arkadaşlar karşı fikrin değerini de bilmemiz lazım. İşte biz bunları niye yapıyoruz? Televizyon programlarını izliyoruz. Her televizyon programında, her e, karşılıklı iki grup yan yana geldiğinde bir bakıyorsunuz ki arkadaşlar, inanın istenmeyen, gözümüze hoş gelmeyen birçok olayla karşılaşıyoruz. Aslında biz burada yapmak istediğimiz hakikat nasıl olur? Münazara nasıl olur? Ve bir fikir nasıl ispat edilir? Bunu gösterebilmektir. Bizler de inşallah Tuşba'da bunu öğrencilerimize kazandırıp bu şekilde yetişen öğrencilerimizin de hayatın belli kademelerine geldiklerinde kendilerini o şekilde ifade edebilmeleri, topluma o şekilde rehber olabilmeleri ve gelecek neslimizi daha güzel yerde görebilmek arkadaşlar. Şimdi bizim en büyük hasletimiz o. Sayın Müdürümüz çok güzel izah etti. Okumak, okuduğunu anlamak, anladığını aktarmak ve yaşamak. Bizler inşallah burada hep birlikte yaşayacağız bunları. Çok kıymetli öğretmenlerimiz sürekli derslerde sizlere bunu vurguluyorlar. Biz de bugün bu münazarada bu kardeşlerimizin hem lisanlarını, hem nutuklarını, hem diksiyonlarını, her şeylerini burada göreceğiz. Ona göre puanlarını vereceğiz. Karşılıklı olarak da saygı, sevgi ve muhabbet içerisinde. Çünkü biz diyoruz ki Tuşba muhabbet şehridir. Tuşba tebessüm şehridir. Muhabbetin ve tebessümün olduğu yerde bütün güzellikler olur. Ben tekrar her iki okulumuza da başarılar diliyorum. Sizlere de ömür boyu huzurlu, mutlu ve sağlıklı ömürler diliyorum. Yeni yılı hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Biz bu proje ile sizlerin aile içinde, günlük hayatta, içtimai hayatta, okulda, derste hem karşı tarafı dinlemek hem fikirlerinizi, düşüncelerinizi karşı tarafa anlatırken ses tonunuzu belki yükseltmeden, bilimsel verilere dayanarak karşı tarafı öğretmenlerinizin size öğrettiği gibi ikna yollarına gitmenin pratiğini yapmaktayız.
Geçen hafta e, Güzel Sanatlar Lisemiz vardı, bir de Anadolu Lisesi vardı. O kadar değişik bir durum oluştu ki öğrencilerimiz arasında. Hatta bazen öğrencilerimiz karşı tarafın fikirlerini bile savunmaya başladılar. Tabii ki sizin yetişmenizde, sizlerin bu münazarada e, güzel bir performans sergilemenizde emeği geçen, e, alkışlamaya değer, takdire şayan olanlar öğretmenlerinizdir. Ben sizlerle gurur duyuyorum sevgili öğrencilerimiz ve bu manada öğretmenlerimizi de tebrik ediyorum. Sizi yetiştiren anne ve babalarınızı da kutluyorum. Sizlere de başarılar diliyoruz sevgili öğrenciler. Geçen yıl sekiz bin adet kitap dağıtıldı. Tabii ki her evin kütüphanesine bir kitap kazandırıldı. Orta öğretim öğrencilerimize yönelik Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri kapsamında. Ve dağıtılan kitap da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatıyla ilgiliydi. Elbette Peygamberimizin hayatını okuyacağız. Ancak diğer kitapları da okumamız lazım. Ve yine bu etkinliklerde geçen hafta başkanımla sohbet ettiğimizde bu yıl yine müjdesini verdi başkanım. Aynı şekilde sevgili öğrencilerimiz. Bütün orta öğretim kurumlarındaki öğrencilerimize kitap dağıtılacak. Öğrencilerimiz de kitap okuma alışkanlığını, okuduğunu anlama, sınavlarda başarılı olma, günlük hayattaki etkinliklerde başarılı olmak için bu kitaplar okunacak ve sınavı yapılacak, değil mi Nuri Bey? Ve sınavın sonucunda yine Sayın Başkanımız ve başkanımızın uygun gördüğü başka sponsorlarımız varsa onlar hediyeler verecekler öğrencilerimize ve yine çok güzel bir program yapılacak.